Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Uzun bir ara verdik video çekimlerine çünkü kendi işlerimiz yoğun, sezon başlıyor, yasaklar kalktı. Ama tam gaz devam ediyoruz.
Yoğunluktan dolayı videolarımızı çekemedik ama sizin için başka videolar çektik. Biraz onlardan Bilge bahsetsin size.
Aynen. Biz Söke'de e, yerel firmaların sosyal medya uzmanlığını yapıyoruz. Onlardan bir tanesi de Mish Et Steakhouse. Izgara çeşitleri yapılıyor. E, Söke'nin yerli bir firması. Birkaç tane daha şubesi var ama onlar normal sulu yemek yapıyorlar. Onların da çekimlerini yapacağız daha sonra. Biz bu videoda size e, Mişet'te yapılan ızgara çeşitlerinden bahsedeceğiz. İşte tavuk, et, bunlar nasıl pişiriliyor, e, kaç derecede, ne kadar, ne uzunlukta, nasıl marine ediliyor, onlar hakkında bilgi vereceğiz.
Bütün püf noktaları aldık.
Evet, kokular içinde sizin için, <laughs> mis kokular içinde sizin için çok güzel bir video çektik. Ee, şimdi onlar hakkında biraz e, izleyelim neler olacak, nasıl yapmışız, e, ustamız bize e, ne tür püf noktalar vermiş. Detaylarını biz size vereceğiz çünkü ızgara sesinden çok duyamayacaksınız. Biz size vereceğiz o detayları. Bunlar ne usta?
Hangisi?
Bu attıkları?
Soğan alevlendirmesin diye.
Hayır, şu an et olarak attıkların ne?
Adana.
Adana.
Evet, Adana ve zebzeli kebap.
Bunların Adana'nın pişme süresi ne? Bir de neden ızgaraya atmıyorsun bunları?
Izgarada pişmez. Kebap kısmı olduğu için şurada pişmesi lazım.
Tamam. Bunlar böyle bir mesela et ortalama kaç dakikada pişiyor?
beş ile on dakika arası. Ete bağlı.
Arkadaşlar izlediğiniz üzere <laughs> çok lezzetli görünüyorlar. Etlerin nasıl marine edildiği hakkında Duygu bilgi verecek şimdi, bilgi verecek şimdi.
Etleri genelde bir gün önceden taze bir şekilde getiriyorlar. Dolaplarında e, zeytinyağlı, karabiberli bir şekilde bekletiyorlar, marine ediyorlar. E, aslında etlerin taze olmasının sebebi kendi çiftlikleri olduğu için kendi ürettikleri hayvanlardan bunu sağlıyorlar. E, Çok lezzetli oluyor. Bizim bölgemizde genelde çöp şiş çok meşhurdur ve biz çok severiz yani çöp şiş yemeyi. E, gerçekten Mişet de bu işte ustalaştı diyebiliriz size. E, hem yemek kolaylığı çok güzel yani çatal kaşık <laughs> kullanmadan yiyorsunuz.
Çekip yiyorsunuz.
Biz çok seviyoruz.
Bir de çöp şişlerin şöyle bir e, farklı şeyi var. Daha önce yemediğim için belki yemiş olabilirsiniz siz de. E, çöp şişleri normal dana çöp şiş işte tavuk olarak yapılıyor. Ta- şey tavuk eti de var. Ama bir de Mişet'te bonfile çöp şiş var. Onlar biraz normal çöp şişlerden daha büyük büyük oluyor ve hani bir lokmasında ağzınız dolu dolu o et tadıyla e, harika bir keyif oluyor onu yemek.
Evet.
Mutlaka bu tarafa gelirseniz öneririz. E, Bodrum yolu üzerine sanayi, Bodrum yolu üzerindeki sanayide e, mekanları harika lezzetler. E, İstanbul'dan veya şehir dışından gelen misafirler mutlaka orayı tercih etmeli diyorum ben. Yanına nelerle servis ediyorlardı?
Genelde porsiyonlarında e, sizin tercih ettiğiniz etlerin dışında e, bulgur pilavı, pirinç pilavı tercihe göre. E, tabii muhteşem salataları oluyor. Mezelerimiz oluyor. iki üç çeşit meze koyuyorlar mesela.
Evet, harika mezeleri var.
Tıka basa doyuyorsunuz yani.
<laughs> Aynen öyle. Biz çekime gittiğimizde, her çekime gittiğimizde yiyoruz ama şu an diyette olduğumuz için bu çekimde yemedik. Bir de şöyle güzel bir yanı var. Biz orayı o yüzden daha çok seviyoruz. Büyük bir aile şirketi. Yani sadece bu işle ilgilenmiyorlar.
Evet.
Birçok dalda iş yapıyorlar. Ve kadın eli her evresinde var. Evet, ustalar, e, şu an bizim çektiğimiz ustalar erkek ama e, aile fertlerinden bir tane kızımız var mesela. O da ızgara yapıyor ve onun yaptığı etler bize daha çok lezzetli geliyor. Hepsi birlikte çalışıyorlar. Yanlarında da işte bir, bir tane abla var, o da aileden, o yapıyor. İşte ızgara çeşitli, kasada kadın duruyor, serviste kadın duruyor, ızgarada kadın duruyor. Tam anlamıyla bir kadın eli, anne eli değmiş gibi oluyor. Anne olmasalar da onlar da geleceğin anneleri. Hatta videodaki arkadaşımız anne.
Evet.
Ee, o da yine gelen servisleri daha çok e, ustanın işini kolaylaştırmak için hani yönetmek yerine direkt kendi de yapıyor işi. Mesela Adanaları da çok güzel oluyor. Yani Adana, Urfa çeşitleri de harika.
Hepsi, hepsi mükemmel.
Biz hatta lahmacun arasına Adana'yı koyup kıvırıp yemeye bayılıyoruz. Pidelerimiz de var mesela. Orada pide de yapılıyor.
Söke pidesiyle de meşhur tabii ki de.
Aynen öyle.
Söke pidesi daha farklı oluyor.
Kesinlikle. Kaşarlı, kuşbaşılı, işte kıymalı.
Kıymalı yumurtalı.
Kıymalı yumurta da bizim Söke'mize özgü bir pide zaten. O da çok güzel oluyor. Onu da çok güzel yapıyorlar. Direkt odun ateşinde pişiyor gördüğünüz üzere.
İç harcına yumurta kırıyorlar.
Aynen, iç harcını yumurtayı üstüne kırmıyorlar. Biz öyle sevmiyoruz Sökeliler.
İç harcına yumurtayı kırıp karıştırıp ondan sonra servis.
Aynen öyle. Yani harika bir lezzet. Kesinlikle bu tarafa uğrarsanız uğramanızı tercih ediyoruz.
Mişet'e uğrayın. <laughs>
Evet, Mişet'e uğramadan Doymayın bence Söke'de.
Bodrum'a gitmeyin.
<laughs> Bodrum'a gitmeyin.
<laughs>
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Evet.
<laughs> Bugünkü videomuz böyle bol etli, bol kalorili, aslında sağlıklı bir video oldu. Ama çok yakında biz diyette olduğumuz için size fit tariflerle <laughs> geleceğiz.
Evet. Fit olacağız hepimiz.
Aynen. Bir de size yaptığımız e, diyet hakkında bilgi vereceğiz. Duygu normalde yemeği çok seviyor. Bence şeker hastası. Açlığına <laughs> asla dayanamıyor. Ve çok etçi. Ama onun tarifiyle ne, ne yaptık biz?
Aralıklı oruç.
Aralıklı oruç. O Karatay <laughs> diyeti diyor. Ben aralıklı oruç diyorum.
Karataycı. <laughs>
Öyle bir diyet yapıyoruz. Şu an dördüncü günümüzdeyiz. Harika. Bunun hakkında da bilgi vereceğiz size. Fit tariflerle bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.